Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Sultan Papağanı göstereceğim size. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bunlar yavru. Yarın sahiplendireceğiz inşallah. on bir tane yavru var burada. Diğer kuşlarımı da göstereyim size. Arkadaşlar burada da yumurtalar var arkadaşlar. Daha yeni yapmaya başladılar yumurta. altı tane yumurta var altında. Bunlar da yeni eş attık arkadaşlar. Bu sarı çok güzel arkadaşlar bak. Tam sarı. Bu da normal gri erkek. Arkadaş erkek olan konuşuyor. Bunlar zaten biliyorsunuz çiftleşmesi var. Bunlarda da dört tane yavru var arkadaşlar. Bunlarda da üç tane yavru var. İçinde. Diğer kuşlarını göstereyim size. Arkadaşlar bak. Erkek olan dışarıda, dişi olan yumurtada. Burada da var arkadaşlar yavrumuz. Bakın. beş tane yavru burada var. Burada da white face'lerimiz var arkadaşlar. dört tane yavru, annesi burada. Burada dişi olan. Bu da büyük tepeli. Bakın arkadaşlar tepesi. Burada da var ya yumurtamız dört tane. Ama yavrular güzel çıkıyor arkadaşlar bunun. Hepsi güzel mi? Burada da yumurta yapmak üzere bunlar arkadaşlar. Bakalım yumurta yapmış mı? Hmm. Yok. Çıkartayım size söyle bir şey bahsedeceğim. Arkadaşlar bu dişimiz yumurta yapardı. beş altı tane yumurta yapıyor. üç tane yavrusunu çıkartardı. İkisi boş çıkardı. İkisi üçüsü boş çıkardı. Alt tarafta göt kısmında e, tüylerini kestim arkadaşlar makasla. Güzelce kestikten sonra geçen alttan yumurta yaptı. Altısı da hepsi dolu çıktı arkadaşlar. Altı yumurta hepsi dolu çıktı. Onu aldım başka kuşun altına sürdüm. Yumurtalarını bir de yumurta yapacaklar. Bunlar. Sizde varsa arkadaşlar kuşunuz yani boş çıkıyorsa yumurtası ikisi ya üçüsü tüy kısmı arka tarafta tüy kısmını kesin arkadaşlar. Göt kısmını kestikten sonra sağlam sağlam yumurta çıkar arkadaşlar yavrular.
Bunu da göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar annemiz tek burada. üç tane de yavru var arkadaşlar burada. Yemlik her şey bol. Arkadaşlar eş tutmadı arkadaşlar. Kızgınlık yumurta attı. Attıktan sonra yumurtasını aldım. Diğer kuşların yumurtasını koydum arkadaşlar altına. üç tane. üç tane yavrusuna bakın. Başka kuşun yavrusunu çıkarttı. Yani sizde varsa kızgınlık yumurta koyuyorsa kuşunuz, altına başka kuşun yumurtasını alıp koyabilirsiniz arkadaşlar. Diğer kuşlarımızı da gösterelim arkadaşlar size. Arkadaşlar bakın. Anne babalar yavruları da göstereyim size. Bakın. Böyle. Burada da var arkadaşlar yavrularımız. Biraz durgun duruyor. Evet, yapalım. Kapağı kapanmadı arkadaşlar. Arkadaşlar buna bir tane yavru var altında. Biraz rahatsız. İlaç veriyorum size. İleriki videolarımda göstereceğim size hangi ilaç kullandığımı. Bakın arkadaşlar burada daha kuşlarımız var. White face'ler. Böyle. İki dişi iki erkek var White face burada. Bu da ele alıştı arkadaşlar. Erkek olan. Bu da konuşuyor arkadaşlar, erkek pet. Böyle. Burada da yumurtamız var arkadaşlar. Allah'a şükür arkadaşlar. Bol bol yumurtamız var, yavrularımız var. Arkadaşlar çekiliş yapacağım arkadaşlar. bin aboneye bin aboneye yettiğinde arkadaşlar çekilişte açıklayacağım. O kişinin. Ama arkadaşlar e, Instagram adresini söyleyeyim size. Sultan Papağan uzmanı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir abone olunca arkadaşlar çekilişi kim kazandığını size söyleyeceğim. Onu bir kuş hediye edeceğiz arkadaşlar. İster White Face, ister Pet, ister Lutino fark etmez arkadaşlar.
bin aboneye çekiliş yaptıktan sonra kazandığını size söyleyeceğim. Arkadaşlar lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İzliyorsunuz ama teşekkür ederim izlediğiniz için arkadaşlar. Lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Instagram adresimi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Herhangi bir şey sorunuz varsa yorum kısmına bırakabilirsiniz arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.